Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet, ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Ee, eğer hoşunuza giderse bölüm bölüm yapabiliriz. Ee, diğer yani bölüm olmasını istiyorsanız bu video on beş like yeterli. Hemen başlangıcımızda koyun bulduk. Yatak yapmak için önemli. Ah, aldık arkadaşlar. Gri var ama normal alayım. Etini yerim. Arkadaşlar. Ne kaçma, kurban edeceğim bugün sana. Kaçtı vallahi. Oyun mekanikleri arkadaşlar biraz zor, mobilden oynuyorum. Abi ölmüyor ya. Heh. Zar zor öldü. Deri çıktı iki tane. Şimdi arkadaşlar aha, arı kovanı var. Ben hemen e, bir ağaç alıp ev toplayayım. Ev yapmaya çalışayım. Arkadaşlar biraz karanlık. Evet, kusuruma bakmayın. Bunu arkadaşlarımla da oynamamı istiyorsanız tabii ki oynama arkadaşlarım yok. Neyse. Ee, arkadaşlar bunun devam etmesini istiyorsanız, böyle bölüm bölüm yapmamı istiyorsanız on beş like yeterli dediğim gibi. Kanalıma abone olmayı, e, kanalıma bakıyorum. Arkadaşlar eskiden hep böyle günde yirmi abone yükseldiğim oluyordu. Şimdi yüz birde yüz ikide takıldık kaldık arkadaşlar. Lütfen birazcık daha yardım edelim arkadaşlar. Yani yüz elli abone kadar arkadaşlar. Yani böyle olursa arkadaşlar sıkıntı olacak kanal için. Ben çünkü kanalı eğlence için açtım. Ama abonem düşünce de üzülüyorum arkadaşlar yani. Soru cevap videosu da yapabilirim arkadaşlar. Yarın ya da bugün bu videodan yayınladıktan sonra yapabilirim arkadaşlar, merak etmeyin. Şuradan alalım. Küçük kardeşim. Gitme bir yere, gitme bir yere.
İleriden ya da beyazlardan bir tane daha bulursam güzel olacaktı. Ana bunlardan çıkmamış ki, boşuna öldürdüm. Yazık. Neyse. Şimdi şuradan şunu da alalım. Bu e, Minecraft videolarım beş dakikalık olacak arkadaşlar. Şöyle hemen buradan meşe alalım. Şimdi bir tane yok. Bir tane hemen eşya masası. Bir tane de sopa. Şimdi ilk önce buradan ne oluyor dışarıda? Bir tane de tahta kılıç yapsak yeter. Ee, gece olmasın. Olmadan şöyle kendimize küçük bir ev yapmamız lazım. İşte sonradan diğer bölümde eğer yap isterseniz e, fır, e, maden yaparız arkadaşlar. Sonra evimiz küçük olursa bu bölüm diğer bölüm büyütebiliriz ya da üçüncü bölümde büyütebiliriz. Veya evet, bu seri yani seri gibi olsun diyorsanız adı ne olsun serinin? Ama şimdi şöyle bazılarını şöyle koymam lazım. Arkadaşlar şöyle hemen şunları şöyle alalım. Buradan alalım. Hemen arkadaşlar hava kararmadan bir tane ev yapalım şöyle. Bu kısmı sonra ben buraya arkadaşlar düzenleyeceğim. Diğer bölümde düzenleriz. Şu an biraz gece korumak için bir ev yapacağız. Çok büyük yapmayacağım. Şimdi şu toprakları alalım. Tamam. Bakayım. Bir tane blok daha koysak yeter. Şöyle şimdi. Arkadaşlar şöyle yapalım da. Bu bölümlük yetsin arkadaşlar. Çünkü e, çatıyı da kapatmam gerekecek. Ve akşam oluyor. Hemen hızlıca bir ağaç daha kesmem lazım. Hemen arkadaşlar şuradan alalım.
Ağaçlardan elma düşebilir. Ama bana düş arkadaşlar, odunumuz yetmezse ve çok karanlık olursa hocam akşamlar çatıyı bir kısmını toprakla da yapabiliriz. Şöyle. Şu an arkadaşlar cam yapmayacağım. Yapamam. Ee, onu da diğer bölümlerde hemen şöyle şöyle kapatalım. Diğer bölümleri koyalım. Yaparız. Sanki iş olmadı. Şöyle şöyle ortadan sanki çünkü. Evet, bir tane. Evet, odun bir tane. Bakalım. Arkadaşlar sekiz dakika olmuş video. O zaman ben burada bu evle şu şekilde bitireyim. Ee, diğer bölüm bunu adam akıllı bir ev yapalım. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Ah pişti teyar bira dünya xerabe. Ah pişti teyar Ezrail canım bibe.